Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Yaşasın. Bakayım balığına İdil. Bakayım. Aa!
Gidiyor, gidiyor.
Korktum korktum çok korktum, gelme üstüme ya. Ay korktum korktum korktum. Ay korktum ben, çok korktum balıktan İdil. İdil korktum. İdil, suya koyalım mı onu? Suya koyalım mı anneciğim?
Suya
Evet. Suya koyalım mı balığını?
koyun.
Ha? Hadi gel yanıma. Hadi gel yanıma. Hadi gel.
Ama
Balık. Hadi yüzsün balık, tamam mı? Tamam, balık yüzsün. Gel bakalım.
kalk.
Koy bakalım suya. Ay yüzüyor mu İdil? Yüzüyor mu anneciğim?
Gidiyor.
Aa. Hadi otur yere bakalım. Otur yere. Otur yere. İdil'cim oturur musun? Hadi otur bakalım. Otur bakalım. Otur bakalım. Nasıl yüzüyor balık?
Gidiyor.
Nasıl yüzüyor?
Gidiyor.
Hı. Nasıl yüzüyor? Yüzdür bakalım balığını. Hadi yüzdür. Aa, güzel yüzüyormuş balık. Aa, kırmızı balık gölde. Çıkartmayalım. Ölmesin, yüzsün. Tamam mı? Cici balık. Cici balık. Cici balık. Sana bir tane arkadaş verelim mi cici balık? Sana bir tane arkadaş verelim mi cici balık? İdil'cim. Arkadaş vereyim mi ona bir tane? Al bakalım. Aa, arkadaşı oldu. Biri İdil, biri Çınar. Hangisi? Hayır oraya koyma. Hayır oraya koyma. Suya koy, suya. Hangisi Çınar? Hangisi Çınar?
Ah.
E, İdil. Öbürü de İdil. Aa, çok tatlı.
Aga.
Koy bakalım suya. Yüzsünler. Çok tatlı. Değil mi İdil?
Ma.
Hmm, öperim seni de. Öp bakayım balığı. Öyle değil. Al eline. Al eline balığını. Mwah yap.
Ma.
Görüşürüz cici balık. İdil'cim. Görüşürüz.